Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır, kat kat, inanılmaz lezzetli, yiyen herkesin mutlaka tarifini istediği nefis bir börek tarifi hazırladım. Eminim sizler de tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Böreğimin hamurunu sadece üç malzemeden hazırlıyorum. bir buçuk su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Alabildiği kadar un ekleyeceğim. Unumu önceden elemiştim. Hemen unumu ilave ediyorum ve tahta kaşığımla karıştırmaya başlıyorum. Hamurum toparlanıncaya kadar kaşıkla karıştıracağım. Daha sonra da elimle yoğuracağım. Hamurumu yoğurduktan sonra ne kadar un kullandığımı sizlere açıklayacağım. Kaşığımla hamurumu toparladıktan sonra üzerine biraz daha un ilave ediyorum ve artık kaşığı kenara alarak elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamur tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuruyorum. Hamur işlerinde hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işinden o kadar güzel sonuçlar alırsınız. Ben bu tarifte toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Klasik iki yüz mililitrelik su bardakları ile. Yine kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına tam not olarak yazıyorum. Oradan okuyabilirsiniz. Tabi herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin ununuzu. Hamurum istediğim kıvama gelinceye kadar yumruklaya yumruklaya yoğurmaya devam ediyorum. Hamur artık istediğim kıvama geldi. Çok fazla elime yapışmayan yumuşacık bir hamur hazırladım. Hamurumu güzelce toparladıktan sonra üzerine temiz bir buzdolabı poşeti kapatarak dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum dinlenirken ben de yüz elli gram kadar tereyağını ocağımda eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Daha sonra da hamurumu açmaya başlayacağım. Artık tereyağım eridi. Hemen üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum.
Ve yağımı ocaktan alıyorum. Hamurumu sadece tereyağı eriyinceye kadar dinlendirdim. Şimdi tezgahıma biraz un serpiştirerek hamuru tezgahımın üzerine alıyorum. Ve hemen toparlayarak bir hamur kesme aparatı ile dört eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Daha sonra kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Beze yaparken bezenin altının tamamen pürüzsüz olmasına dikkat ederseniz yufkanızı daha kolaylıkla açarsınız. Hızlı bir şekilde bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra üç tane bezemi hemen kenara alıyorum ve ilk yapmış olduğum bezenin altına üstüne bolca un serpiştirerek ilk olarak elimle biraz büyütüyorum. Daha sonra da merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurum zaten yumuşacık olduğu için rahatlıkla açılıyor. Yufkanızı açarken yapışmaması için bolca un serpiştirmenizi tavsiye ediyorum. Yufkamı çay tepsisi büyüklüğüne gelinceye kadar açacağım. Çok fazla da inceltmeyeceğim. Yufkamı artık istediğim incelikte açtım. Çok fazla da büyütmedim. Şimdi yufkamın üzerine hazırlamış olduğum yağ karışımından döküyorum. Yağın mutlaka yufkanın her yerine gelmesini sağlayın. Aksi takdirde katladığımız zaman yufka birbirine yapışacaktır. Fırça ile yağın yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yufkama yağını güzelce sürdükten sonra bu şekilde katlıyorum. Hemen diğer tarafında katladıktan sonra ara katına tekrar yağ sürüyorum. Ve diğer köşelerinde katlayıp zarf görünümünde yufkamı katlamış oldum. Hemen hazırladığım yufkayı kenara alarak diğer bezemi de aynı şekilde açmaya başlıyorum. Bezemin üzerine yine bolca un serpiştirdim ve ilk olarak elimle biraz büyütüyorum. Daha sonra da hızlı bir şekilde merdane ile açmaya başladım. Videomun çok fazla uzamasını istemediğim için bu kısımlarını hızlandırdım.
Yufkamı açarken yapışmaması için ara ara un serpiştiriyorum ve kenarlarına doğru yufkanın ittirerek hızlı bir şekilde açtım. Şimdi içerisine hazırladığım yağ karışımından sürüyorum. Yufkamın üzerine güzelce yağını sürdükten sonra ilk katladığım yufkayı da bu yufkanın içerisine yerleştiriyorum ve kenarlarından katlıyorum. Yufkalarımızı bu şekilde katladığımız için böreğimiz kat kat olacak. Her katına da tekrardan yağ sürüyorum. Yağı çok fazla bol sürmenizi tavsiye etmem ama mutlaka yufkanın her yerine gelecek şekilde sürmenizi tavsiye ediyorum. Yufkamı üst üste katlayarak hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırdım ve yarım saat beklettim arasına sürdüğüm yağın donması için. O arada diğer yufkalarımı da açarak buzdolabına kaldırdım. Şimdi ilk yapmış olduğum yufkaları tekrar merdane ile açıyorum. Büyük boy dörtgen fırın tepsisi boyutunda açacağım. Bezemi buzdolabında beklettiğim için gördüğünüz gibi açarken kesinlikle arasından yağ çıkmadı. Artan yağımı tekrar açtığım yufkanın üzerine sürüyorum. Daha sonra da arasına peynir yerleştiriyorum. Ben böreğimi peynirli yapmayı tercih ettim. Sizler kıymalı, patatesli ya da istediğiniz herhangi bir iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. Hemen böreğimin arasına peynirini yerleştirdikten sonra bu şekilde katlıyorum. üç defa katladım. Daha sonra ters çeviriyorum. Ve dört parmak kalınlığında olacak şekilde bıçakla kesiyorum. Kestikten sonra uç kısımlarını parmağımla birleştirerek merdane ile iyice bastırıyorum kenarlarına. Bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra da dışına doğru katlıyorum ve yapıştırıyorum. Böylelikle böreğim hazır olmuş oldu. Diğer yufkamı da açtım ve bıçakla onu da aynı şekilde kesiyorum. Böreklerimin hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine alıyorum.
Böreklerimin hepsini fırın tepsisine yerleştirdikten sonra üzerine temiz bir bez kapatarak on beş yirmi dakika dinlendireceğim. Böreklerimi yirmi dakika dinlendirdim. Şimdi böreklerin üzerine bir tane yumurta sarısını fırça ile sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için iki yüz dereceye ayarladım. Böreklerimi önceden ısıttığım iki yüz derece fırında pişireceğim. Böreklerin hepsine yumurta sarısını sürdükten sonra keskin bir bıçakla bu şekilde çizikler atıyorum. Çok fazla derine inmeden bu işlemi mutlaka keskin bir bıçakla yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu börek tarifini mutlaka ama mutlaka denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Gerçekten yiyen herkes mutlaka tarifini istedi. Tıpkı milföy hamuru gibi çıtır çıtır kat kat oluyor. Eminim denediğinizde bana hak vereceksiniz. Böreklerimin hepsine bıçakla çizikler attıktan sonra önceden ısıttığım iki yüz derece fırında yarım saat pişirdim. İnanılmaz lezzetli, çıtır çıtır, arası da kat kat bir börek oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.